İşte bu ayetlerden bir tanesini bugünkü sohbetimize temel yapalım ve izahlarımızı da ona göre yürütelim. Estaizu billah ve eti'ullâhe ve rasûlehu ve lâ tenâza'u fetefşelû ve tezhebe rihukum vasbiru innallâhe ma'as sabirin. Görüldüğü gibi eti'ullâhe, ey müminler, ey Müslümanlar, doğrudan doğruya Allah'a itaat edin. Allah'a itaat emrediliyor. Yani Rabbimiz kendisine itaata bizi davet ediyor. Ve Rasulehu, Resulüne itaata davet ediyor. Yani müminler olarak boyun eğeceğimiz, itaat edeceğimiz iki varlık belirtiliyor. Birisi Allah, diğeri de Resulüdür. Müminler için, Müslümanlar için itaat edilecek iki makam var. Birisi Hazreti Allah Celle Celaluhu, diğeri de onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah'a itaat etmek ne demektir? Tabi bunun da muazzam tefsirleri var. Allah'a nasıl itaat edilir? Allah'a itaat etmekten neyi anlıyoruz? Neyi kastediyoruz? Buradan maksat ne? Murad-ı ilahi ne? Bunu da anlamadıkça ayetleri anlamak zaten mümkün değil. Efendiler, Allah'a itaat dediğimiz zaman aklımıza, Müslüman olarak, mümin olarak aklımıza gelmesi gereken tek şey Allah'ın koyduğu kanunlara. Başka türlü Allah'a itaatı anlamak mümkün değil. Allah'ın koyduğu kanunlara, esaslara, usullere, ayetlere, emirlere ve yasaklara riayet anlamında geliyor. Allah'a itaatın başka bir manası yok. Cenab-ı Hakk'ın bizden istedikleri şeyler var, yapılmasını istediği şeyler var, yapılmamasını istediği şeyler var. Yapılmasını istediği şeylere farzlar deniyor biliyorsunuz. Feraiz, farz olan Allahu Teala'nın bizzat istediği, yapınız dediği emirler var. Bunlar farzlar. Bir de yapmayınız, sakınınız, kaçınınız dediği ve bunlara da kitabımızda haram dediğimiz şeyler var. Haram dediğimiz şeyler var. Demek ki Allah'a itaat ediniz emrinin, hükmünün arkasında Allah'ın koyduğu kanunlar var, esaslar var, emirler var, yasaklar var. Allah'ın emirlerine riayet etmedikçe, Allah'ın yasaklarına uygun davranmadıkça Allah'a itaat etmekten söz etmek mümkün değil. Bütün mesele bu noktada, bu hususta Kur'an'daki temel esasları bilmek ve benimsemek gerekiyor. Allah'a ve Resulüne itaat ediniz sözünün, ayet-i ilahiyesinin manası, Allah'ın sizden yapılmasını istediği şeyleri yapınız, yapılmasını istemediği şeyleri de yapmayınız anlamında, manasında anlamak icap ediyor. Peki Allah'ın yapılmasını istediği şeyleri biz nereden bileceğiz? Yahut da Allah'ın yapılmamasını istediği, yapmayın dediği şeyleri nereden bileceğiz? Bunlar da gördüğünüz gibi Allahu Teala'nın kıyamete kadar hükmü devam edecek olan kitabından öğreneceğiz. Allah'ın kitabı var. Kur'an-ı Kerim dediğimiz Allahu Teala'nın emirlerini, yasaklarını, hükümlerini, hikmetlerini, esaslarını ihtiva eden ilahi kitap. Burada belirtilmiş, burada gösterilmiş.
Bunun yanında son olarak yeryüzünün tamamına gönderdiği Peygamber-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimizin de sünneti, beyanları, tatbikatları, talimatları, tavsiyeleri, emirleri de aynı şekilde kıyamete kadar insanları bağlayıcı olan ve itaat edilmesi gereken esaslardan olduğu anlaşılıyor. Başka türlü mümkün değil. Kıyamete kadar Allah Resulü'nün beyanlarına, emirlerine itaat edilmesinin lüzumundan dolayıdır ki Allah Resulü'nün sözleri hadis olarak Kur'an'dan sonra Kur'an'ın açıklaması, Kur'an'ın tefsiri, Kur'an'ın izahı tarzında hadis-i şerifler dediğimiz ikinci bir kaynak oluşmuştur. Yoksa hiçbirimiz Allah Resulü'nü görebilmiş değiliz. Onun asrında, onun devrinde yaşamış değiliz. Hatta 1400 küsur sene sonra idrak etmişiz, iman etmişiz. Ama nereden öğreniyoruz sünnet-i Muhammediye'yi? Hadis-i şeriflerden, kaynaklardan ve kitaplardan öğreniyoruz. Demek ki Resulüne itaat edin sözünün arkasında Allah Resulü'nün hadislerine, sünnetlerine, tatbikatlarına, talimatlarına itaat ediniz, kabulleniniz ve esas olarak hayatınızda geçerli, temel olarak bunları kabul ediniz manası da kendi kendine zuhur ediyor. Şimdi her Müslümanın, her müminin, her Müslümanın kendisini kontrol etmesi lazım. Kontrolden geçirmemiz lazım kendimizi. İtaatımız, teslimiyetimiz acaba Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine uygun mu değil mi? Ne yapıyorsak, ibadetlerimizin tamamı aynı ölçüler içinde, yaşayışımızın, davranışlarımızın, düşüncelerimizin, hareketlerimizin tamamı Allah ve Resulünün koyduğu ölçülere, esaslara, usullere, adaba uygunsa Allah ve Resulüne itaat var demektir. Yoksa itaat yok demektir. Gayet açık şekilde anlaşılması gereken cihet burası.